Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine güzel bir örnek paylaşacağım. Örneğimiz burgulu bir örnek. Ben yaparken örneği 3 numara şiş kullandım ve angora bir ip kullandım. Ve böyle kahverengi tonlarında bir renk kullanmayı tercih ettim. Örnek hanımlar orta zorlukta örneklerden bir tanesi diyebilirim. Aslında örnek iki tane örnekten oluşuyor. Bir ara örnek, bir de ana örnek. Ben ikisini de göstermeye çalışacağım size. Örneğin hanımlar beden bilgilerini geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ben 1, 2, 3 tane örnek üzerinden yaptım. Siz bu 5 örnek yaptığınız takdirde bu burguları 5 örnek önlere, 11-12 örnekte arkaya yaptığınız takdirde 38-40 bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da her örnek 12 ilmekten oluşuyor. 4 tane de ara örnek için kullanıyorum. 4 artı 12 toplam 16 ilmek. Siz kaç tane örnek yapacaksanız 16, 16, 16 şeklinde ilmeklerinizi atıyorsunuz ve sonuna ne kadar kenar ilmeği atmak istiyorsanız o kadar da atıp örneği yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aşağı bir miktar lastik uyguladım ve kenar pat içinde lastik yaptım. Ben örneği gösterirken hanımlar şöyle bir tane örnek üzerinden göstereceğim. Zaten örnek bağımsız olduğu için gördüğünüz gibi. Ve yanlarda iki tane ara örnek uygulayacağım. Angora'dan birazcık daha kalın bir iple yapacağım. Örneğimizin yapılışına geçiyoruz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek örneğin yapılışına geçiyorum. İki tane kenar ilmeği alıyorum. Siz bu kenar ilmeğini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi yaptınız. Lastikten sonra isterseniz direkt bu burgulu modeli uygulayabilirsiniz. Böyle benim yaptığım gibi. Ya da önce ara modeli uygulayıp sonra burgulu örneği uygulayabilirsiniz. Ben şimdi ara örneği yapacağım. Ara örnek için de iki tane ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Bir tane doluyorum. İki tane düz alıyorum. Bakın 4 tane ilmeğimi ara örnek için kullanıyorum. Şimdi örneğin burgulu olan kısmına, yani asıl örneğe geçiyorum. 2 tane ters. 2 tane ters ördükten sonra 8 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane düz, 2 tane ters yaparak ilk örneğimi tamamlıyorum. Bakın 2 tane ters, 8 tane düz, 2 tane tersle örneğimin ilk sırasını yapmış oluyorum. Şimdi ara örneği geçiyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir tane doluyorum, 2 tane düz ve kenar ilmeklerini örüp bu sırayı Bu şekilde tamamlıyorum. Arka yüzde hanımlar gördüğünüz bu ara model için örmeye devam edeceğiz. Yani burada da işlem yapacağız. Yani bu ara modeli yaparken hem önde hem arkada işlemleri yapacağız. Onun için de bu sırayı göstermek istiyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Bakın kenar ilmeğimi ördükten sonra 4 tane ara örneğin ilmeği var. Yine bakın 2 tane ilmeği bu sefer ters olarak kesiyorum. Ters olarak kestim. Bir tane doluyorum. Yine 2 tane ters. Bu arka sırada da işlemlerimizi ters olarak yapıyoruz. Şimdi örneğe geçtim. Örnek bu sırada hanımlar ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Örneği 2 tane düz, 8 tane ters, yine 2 tane düz ve ara örneğe geldim. Ara örnek için 2 tane tersimi birlikte ters olarak kesiyorum. Bir tane doluyorum, 2 tane ters ve kenar ilmeklerimi örüp bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ara örneği de uyguladık. Ana örneği de kurmuş olduk. Şimdi yine aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Kenar ilmeklerimi aldıktan sonra bakın ara örnekteyim. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Hep bu şekilde yapacağız. Bir tane doluyorum. 2 tane düz. Örnekteyim. Örneğin kendisindeyim. 2 tane ters. 8 tane düz. Yine 2 tane ters ve ara örneğimizi uygulayarak bu sırayı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce yapacağımız işlem hanımlar yarım burgu. Bunun için de aynı şekilde birkaç sıra öreceğiz. Biz şimdi 3 sıra örmüş olduk gördüğünüz gibi. Şimdi tersi ben hanımlar tersten de örüp geleyim ve burma işlemini yapmış olalım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben bir sıra daha ekstradan fazla olarak ördüm. Yani toplam 6 sıra oldu. Gördüğünüz gibi kastırma yapmaması için örneği bir miktar fazla örmeniz iyi olacaktır. Yani ben bu arayı 8 sırada bir burguyu yaptım. Burada 4 sıra yaptığımız zaman biraz lastik kasabilir. O yüzden 6 sırada bir alt ilk modeli kurarken kullanırsanız 6 sıra daha iyi olacaktır. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra burgu işlemine geçeceğiz şimdi. Kenar ilmeklerimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bakın yine ara örneğimi uyguluyorum.
Arayım örneğimi uyguladıktan sonra 2 tane tersimi örüyorum. Bakın 8 tane ilmeğimin olduğu yerdeyim şu anda. Burgu işlemini yapacağım ilmeklerdeyim. Şimdi hanımlar bu sondaki 2 tane ilmeği başa getireceğim. Bu başta iki tane ilmeği de sona getireceğim. Bunun için de benim şöyle burgu yaparken kullandığım bir aparatım var. Bu aparatla bu işlemi yapacağım. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi aparatıma aldım. Daha sonra ipimi öne getiriyorum. Gördüğünüz gibi ve 2 tane ilmeği düz olarak örüyorum. Bakın bu şekilde. Daha sonra bu baştaki 2 tane ilmeği sona geçireceğiz. Onun için de hanımlar bakın 1 ve aparattaki baştaki 2 tane ilmeği alıyorum ve şişime örmeden geçiriyorum. Böylelikle sona almış oluyorum 2 tane ilmeği. Daha sonra aparattaki 4 tane düz ilmeği örüyorum. Bakın aparattaki 4 tane düz ilmeğimizi örüyoruz. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. Aparatımı çıkartıyorum ve kalan 2 tane düz ilmeğimizi örüyoruz ve 2 tersimi örüyorum. Bakın böylelikle burma işlemini gerçekleştirmiş oldum. Yine ara örneğimi uygulayacağım. Gördüğünüz gibi burma işlemini yaptık. Şimdi arka yüze geçip bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze tekrardan geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimizin yine ön yüzündeyiz. Yine ön yüzünde örmeye devam edeceğiz. Yine bakın ara örneğimi uyguluyorum. Yine 2 tane ters, bakın 8 tane düz. Ve ara örneğimiz Gördüğünüz gibi. Şimdi yine arka yüzü örüp ön yüze geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, tekrar ön yüzdeyiz. Yine örmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bu aradaki mesafe 8 sıra olana kadar örmeye devam edeceğiz hanımlar. Bakın şimdi 4. şu anda 5. sırayı yapıyorum. Tabi bu istediğiniz gibi yapabilirsiniz bu arayı. İsterseniz 10 ilmekte yapabilirsiniz. Yani 10 sırada yapabilirsiniz daha doğrusu. İsterseniz 10 sırada yapabilirsiniz. Ben örneği 8 sırada bir uyguluyorum. Gördüğünüz gibi bakın bu ara 8 sıra gidiyorum. Sonra burma işlemini yapıyorum. 8 sıra gidiyorum. Burma işlemini yapıyorum. Benim gözüme bu şekilde daha güzel görünüyor. Yine sizinle de aynı şekilde yapacağım. 8 sırada bir burgu işlemini daha gerçekleştireceğim. Daha net anlaşılabilmesi için. Şimdi hanımlar arka sırayı örüyorum ve ön yüze geçiyoruz. Evet hanımlar, yine bu sırayı da öreceğiz. Bir sonraki düzde tekrardan burma işlemini gerçekleştireceğiz. Yani bu son sıramız olacak. Aynı şekilde ördüğümüz. Yine 2 tane tersten sonra 8 tane düz. Örnek gördüğünüz gibi hanımlar oldukça kolay bir örnek. Sadece burma yaptığımız yerde biraz ilk etapta zorlanabilirsiniz. Ondan sonra gayet kolay ilerleyen örneklerden bir tanesi. Bakın. Gördüğünüz gibi 7 sıra ördüm. Şimdi arkayı ördüğüm zaman 8 sıra örmüş olacağım. 8 sırada bir burma işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi ben arka yüzü örüp yine ön yüze geçiyorum. Evet hanımlar, geldik ön yüze. Yani burma işlemini yapacağımız yere yine ilmeklerimizi örüyoruz. Gördüğünüz gibi bakın ara örneğimiz de gayet güzel. Tabii isterseniz farklı bir ara örnek kullanabilirsiniz. Bu da tamamen tercihinize kalmış bir şey. İki tane tersimi örüyorum. Bakın sayalım isterseniz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. sıramız bakın. Gördüğünüz gibi 8 sıra oldu. Şimdi yine az önce dediğim gibi iki tane ilmeği başa, sondaki iki ilmeği başa, baştaki iki tane ilmeği de sona alacağız. Onun için yine aparatımı kullanıyorum. 6 tane ilmeğimi bakın geçiriyorum.
Arkaya alıyorum. İpim ön tarafta. 1 ve 2 tane düzümü örüyorum. Daha sonraki aparattaki baştaki 2 tane ilmeği alıyorum. Sol elimdeki şişe geçiriyorum. Yani böylelikle iki tane baştaki iki tane ilmeği sona geçirmiş oluyorum. Aradaki 4 tane ilmeği de düz olarak örüyoruz. Bakın 1 2 3 ve dördüncü ilmeği de ördüm gördüğünüz gibi. Sondaki gördüğünüz diğer elimdeki şişe geçirdiğim, örmeden geçirdiğim baştaki iki tane ilmeği de düz olarak örüyorum. Hanımlar, böyle bir aparatınız varsa eğer burgu işlemi gayet kolay bir şekilde yapılıyor. Bunu bütün tuhafiyelerden bulabilirsiniz. Fiyatı da gayet uygun. Ya da başka bir şekilde yapıyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Yine bakın iki tane tersimi ördüm. Ara örneğimi uyguluyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Gördüğünüz gibi burgu işlemimiz, tam burgumuz oluştu. Şimdi arka yüzü öreyim hanımlar. Birlikte örelim. Bu son sıramızı artık, çünkü 8 sırada bir burma işlemini uygulayacağınız için bu örnekle benim verebileceğim bilgiler bu kadar. Bakın yine tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Sadece ara örnekte başlarken göstermiş olduğum işlemi hem ön sırada hem arka sırada yapıyoruz. Bunu da unutmayın. Yine bakın terslerimi örüyorum. Düzümü ördüm. Ve ara örneğimin ilmeklerini uyguluyorum. Ve bu sırayı da gördüğünüz gibi bakın arka sırada da bu şekilde oluşuyor. Ön sırada da bakın burgumuz gayet güzel oldu hanımlar. Bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında, yetişkin yeleklerinde hanımlar gayet uygulayacağınız ağır örneklerden bir tanesi. Bakın bu birazcık angoradan kalın bir iple örülmüş hali. Bu da angora ile ördüğümüz hali. Bakın gayet Yaptığımız burgularda muntazam oluyor hanımlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu hiç modası geçmeyen örneklerden bir tanesi. Biraz da kalın örneklerden bir tanesi hanımlar. Böyle ince olmuyor. Dediğim gibi bu aradaki ara örneği değiştirebilirsiniz. Farklı bir örnek kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz uygulayacağınız örneklerden bir tanesi ya da hiç ara örnek uygulamadan araya işte bir miktar daha ters yapıp örneği bu şekilde de kullanabilirsiniz. Benim örnekle ilgili hanımlar vereceğim bilgiler bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz ve izlemeye devam ederseniz minnettar kalırım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere hanımlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.